Mü'min suresinde Allah Subhanahu ve Teala buyuruyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ يَحْمِلُونَ الْعَرْشَ وَمَنْ حَوْلَهُ يُسَبِّحُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ. Arşı taşıyan melekleri anlatıyor Allahu Teala. Arşı taşıyan melekler ve onların etrafındaki melekler. Onlardan bahsediyor. Ne yaparlar? Yusebbihûne bihamdi rabbihim. He, onlar hep tesbihteler. Onlar hep Allah'a hamd ediyorlar. Bak, arş dediğin Allah'ın yarattığı en büyük nesne. Öyle ki büyüklüğü anlatılırken mesela arş var, kursi var, yedi kat ve gök var. Yedi kat ve gök kürsinin yanında dünya, bütün dünyayı düşün. Şu yüzük diyor şeyhimiz öyle anlattı. Şeyh Nazım Kıbrıs Hazretleri. Şu yüzük ne kadarsa yedi kat yer ve gök kürsinin yanında o kadardır diyor. Ve kürsi arşın yanında büyüklüğü nedir? İşte yedi kat yer ve gök yanında şu yüzük ne kadarsa arşın büyüklüğü yanında kürsi de o kadardır diyor. Arş bu kadar büyük, Allah'ın yarattığı Celle Celaluhu, onu taşıyan melekler var. Ama bizim gibi değiller işte. Biz ne yapıyoruz? Uf, bu yük de çok ağır. Ne yapacağız? Çok ağır. Nasıl yani? Bazen düşüyoruz, yanlışlar yapıyoruz falan. Neden? Üzerimizdeki yük çok ağır. Böyle saçma sapan şeyler. Nefsimizin söylediği sözler. Söylüyoruz, kendimizi kandırıyoruz. Onlar ne yapıyorlar? Yusebbihûne bihamdi rabbihim. Allah'ı tesbih ediyorlar, Allah'a hamd ediyorlar. Şikayetleri yok, sıkıntıları yok. Bu kadar büyük bir yükü Allah bizim sırtımıza yükledi. Ne zor işimiz var. Ne zor işimiz var. Bunun altına nasıl kulluk yapacağız? Yusebbihûne bihamdi. Hem tesbih ediyorlar hem de hamd ediyorlar Rablerine. Celle Celaluhu. Başka? Başka özellikleri de var. Ayet-i kerime devam ediyor ama bizim buradaki anlatmak istediğimiz asli mesele nedir? Arş, Allah'ın yarattığı arş bir o nesne olarak anlatılır. Bir de tasavvufta arş kulun kalbidir diye anlatılır. Arşı taşıyan melekler tesbih ve hamd ederler Allah'a Celle Celaluhu. Onların vazifesini anlatıyor. Kalpleri taşıyan o ulu kullar da onların ahvali de böyle işte. Evliyayı kiram ne yapıyor? Milyon müridi var. Hepsinin kalbi ona dönüyor. Hepsinin kalbini taşır. Nasıl taşır? İşte böyle. Arşı taşıyan melekler gibi. Yusebbihûne bihamdi rabbihim. Nasıl taşır ya? Bir aciz kul milyonlarca kalbi nasıl taşır? Biz bir tanesini taşıyamıyoruz. Bir tanesinin derdinin altında ezilip gidiyoruz. Halden hale giriyoruz, sünnetten dışarı çıkıyoruz, düşüyoruz.
Nasıl taşıyorlar? İşte arşı taşıyan melekler gibi. Yusebbihûne bihamdi rabbihim. Hep tesbihteler, hep hamddeler, hep zikirdeler. Ve ana hassesi ve özellikleri bu onların. Ve yestağfirûne lillezîne âmenû. İman eden kullar için ne yapıyorlar? Devamlı duadalar, duada. Üçler var, yediler var, kırklar var, doksan dokuzlar var diyor Şeyhimiz Hazretleri. Bu doksan dokuz diye isimlenen evliyalar, bunların günlük vazifelerinden bir tanesi ümmeti bölüşmüşlerdir. Hepsi payına düşen ümmeti Muhammed'den Müslüman olanlarının affı için Allah'a yalvarırlar. Vazifelerinden bir tanesi bu. Bir saat içinde hepsinin ismini zikreder. Allah genişletiyor tabii onlara vakti Celle Celaluhu. وَيَسْتَغْفِرُونَ لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا. Bak, bak. Arşı taşıyan melekler nasıl taşıyorlar? Biz yüklerin altında eziliyoruz ya, neden eziliyoruz? Bu ayet bize öğretiyor. Bizim dilimizin tesbihi az. Bizim kalbimizin hamdi az. Bizim Müslümanlara duamız az. Onun için güç gelmiyor. Sırtımıza yüklenen yük altında ezilip gidiyoruz. Allah'a bağlılığımız az. Ne diye dua ediyorlar? Müminlerin günahları mağfiret edilsin diye dua ediyorlar. Şöyle yakarıyorlar Rablerine. Rabbena vasi'te kulle şeyin rahmeten ve ilmen. Ey Rabbimiz, sen rahmetin ve ilminle her şeyi kuşattın ya Rabbi. Ne var ise rahmetin, ne büyük bir ayeti kerime bu ya. Ne büyük bir ayet. Bak diyor ki ayeti kerime. Vesi'te kulle şeyin diyor. Rahmeten ve ilmen. Senin rahmetin her şeyi kuşattı. Her şeyi kuşattı. İlmin de her şeyi kuşattı. Her şeyi dediği zaman ne olur? E dışarıda bir günah kalmaz. Ancak hangi günah kalır? Affetmeyeceğim dediyse Allah, o günah bundan müstesna olur. Affetmeyeceğim dediği günah nedir? Şirktir. Allah'a ortak koşmaktır. Allah'a kafir olmaktır Celle Celaluhu. Bundan başka her günahı siler Allah Subhanahu ve Teala Celle Celaluhu. Bu ayeti kerimede rahmetinin enginliğini, büyüklüğünü anlatıyor Rabbimizin. Senin rahmetin her şeyi kuşattı.